Hadi gelin Scrikss Office'in Lumina Highlighter serisinden leylak renklerine bakalım. Reklam çünkü marka görünüyor. Özellikle kapağında hep bir farklı kesim vurgusu var. Ucu fiber cut nib şeklinde kesilmiş. Hızlı kuruduğunu da belirtiyorlar. Şimdi deneyince biraz göreceğim ben de. Bu koleksiyon leylak renklerinde daha böyle retro, koyu pastel renklerde aslında. Zebra Mildliner'lar gibi kalem şeklinde ama biraz daha kalın. Uçlarını da bu şekilde göstereyim ben de size. Yani çok farklı bir şey algılamadım ama herhalde kesimin kalitesinden bir parça bahsediyorlar. Şimdi bu kırtasiye defterime önce bir ismini yazalım. Bu arada elimde de Stabilo'nun kalın uçlusu var. Lacivert renkli. Scrikss Office Lumina Highlighter serisi. Renkler de leylak. Şimdi önce bu yeşil, mavi, belki koyu mavi olabilecek renkle başlayalım. Düşündüğümden daha açık bir mavi çıktı. Ama gerçekten hissiyatı biraz retro, yani böyle biraz eskidenmiş gibi bir rengi var. Mor olanı bile oldukça pastel ve koyu gözüküyor. Bu da en son neredeyse griye yakın bir mor. Şöyle yakından da göstereyim size. Çok canlı renkleri sevmeyenler için bence ideal bir marker. Böyle de renkleri tekrar göstermiş olayım. Ben sevdim. Hızlı da kurudu gerçekten.